Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Siyonist İsrail'in Gazze'de işlediği soykırımın dünyadaki yansımaları. Nasıl yansımaları? Dünyanın artık bu Siyonist faşistler yüzünden kendi halinde, işinde, gücünde olan normal Yahudiler için de bir cehenneme dönüşü. Yani dünya şu anda öyle. Cehenneme döndü. Hatırlarsanız bu Siyonistler soykırıma başladıklarında videolarımda da var. Ta 7 Ekim'den sonraki soykırım işlerine bakarsanız o tarihe, yani Ekim 25'i 24'ün ortalarındaki videolarımda bunu sıklıkla işledim. İsrail böyle devam ederse dünyada hiçbir yer Yahudiler için güvenli olmayacak. Çünkü dünya Nazi katillerin uyguladığı Holocaust'tan dolayı Yahudilere merhametle baktılar ve Nazizm'den dünya nefret ediyor, tiksiniyor. Nazizm birçok ülkede, yani aşağı yukarı bütün dünyada suç. Nazizme bırakın sempati duymayı, Nazizmin lehine olabilecek üç kelime konuşanlar bile konuşanlara böyle tiksinerek bakarlar Batılılar. Bütün dünyada böyle, ülkemizde de öyleydi. Dedim aynı şey, Nazilerin işlediği fiilin aynısını şimdi İsrail işliyor ve İsrail bu işlediği Siyonazist eylemlerinden dolayı dünya Yahudiler için güvenli olmayacak. Ve dediğim çıktı. Sadece bu tabii kendime mal etmiyorum. Başka insanlar da süreç içerisinde söyledi. Şimdi ne oldu? İsrail pasaportu taşıyan hiçbir insan dünyanın hiçbir yerine güvenerek tatil yapmaya gitmiyor. Evet, Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiyor ama İngiltere'de korkarak dolaşıyor. Hiçbir İslam ülkesine gidemiyor. Bütün Batı Avrupa ülkelerine korkarak gidiyor, birçoğuna gidemiyor. Balkanlarda hakeza öyle. İşte bir Azerbaycan var. Azerbaycan'ın bu son görüntüleri mide bulandırıcı. Ancak Azerbaycan-İsrail ilişkisini anlıyorum fakat bu son görüntüler mide bulandırıcı. Çok, çok net söyleyeyim. Biliyorsunuz ben Aliyev'i politikalarını, yani uyguladığı ulusal çıkarlar için uyguladığı politikalarını öven bir insanım. Doğruya doğru ama İsrail'e yönelik, İsrail'e yaptıkları bu işler, iç içe görüntüler mide bulandırıcı. O kadar söyleyeyim. Benim ikinci devletim olduğu için, daha doğrusu Türkiye ile eş bir devlet olduğu için sadece bu kadar söyleyeyim. Daha ileri şimdilik gitmeyeyim ama ileri giderlerse, köprüleri atarlarsa biz de köprüleri atmasını çok iyi biliriz. Şimdi sadece Filistinli işte Müslüman oldukları için değil, tüm samimiyetimle söyleyeyim, Afrika'da veya Asya'da veya Avrupa'da herhangi bir ırka yönelik katliam, soykırım yapan kim olursa olsun onunla birlikte olan benim için onun kadar aşağılıktır. O kadar net söylüyorum.
Şimdi Azerbaycan nasıl bir bela aldı, başına aldığını da ilerleyen zamanlarda görecek. Çünkü biz İsmet İnönü ile birlikte bu belayı aldık başımıza. Ve 15 Temmuz'dan sonra ancak yavaş yavaş kurtulmaya başladık. Konuya gelelim arkadaşlar. İsrail çok ciddi bir sorun oldu. Soykırım, Siyonizm ve İsrail pasaportu taşıyan, hatta Yahudi oldukları bilinen insanlar için bütün dünya artık yaşanmaz bir hale geldi. Bugün öğlen saatlerinde, sabah tabii öğlene doğru bir haber ajanslara düştü ve eyvah dedim, korkulan oldu. Hem de Siyonizmin merkezi olan Amerika Birleşik Devletleri'nde bir olay meydana geldi. Amerika'nın başkenti Washington DC'deki Capital Judaic Museum'de Yahudi, neyse Türkçesini söyleyeyim, Yahudi Müzesi'nin yakınlarında ilk İsrail Büyükelçiliği'nde görevli iki tane Siyonist personel öldürüldü veya Siyonist rejimin personeli öldürüldü. Yani iki tane diplomatik pasaporta sahip olan insan öldürüldü bir sivil tarafından. Amerika, hem de dediğim gibi Amerika Birleşik Devletleri'nin başkentinde, Siyonizmin kalbinde. Çok net söyleyeyim, jandarmasının kalbinde. Ve Amerikan İçişleri Bakanı Kristi Noem hemen bir paylaşım yaptı falan, işte anlamsız bir şekilde öldürüldüğünü belirtti X'teki hesabında. Nasıl anlamsız? Tabii insanlar artık belirli bir yere kadar sinirlerden. Bakın bunlar Batı'da olacak. Bizim ülkemizde de iç güvenlik birimlerimiz bizim Yahudi yurttaşlarımıza can güvenliği konusunda çok dikkatli, hassas olmaları lazım. Özellikle çok net söylüyorum. DAEŞ gibi CIA'nin terör örgütleri Türkiye'de bizim Yahudi yurttaşlarımıza veya Yahudilerimizin ibadethanelerine yönelik eylemler yapabilirler. Bu konuda çok dikkatli olmalıyız. Onları çok ciddi, yani çok özel koruma yöntemleri geliştirmeliyiz Yahudi yurttaşlarımızı. Çünkü bizim yurttaşlarımız arkadaşlar, dini, ırkı ne olursa olsun önemli değil. Yani şu anlamda önemli değil yurttaşlık bakımından. Bizimle aynı haklara sahip olan bizim Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlık kimliğini taşıyorlar. Ve bizim ailenin bir parçası, yani çok net söyleyeyim. Bunu belirtelim. Biz Siyonistler gibi ruh hastası değiliz. Siyonistin işlediği suçun günahını, hesabını Yahudi'ye sormak aynı Siyonist kafayla ve Nazi Siyonist kafanın aynısıdır. Şimdi burada şu bir gerçek artık. Yahudiler bugünkü eylemle bir kez daha gördüler. Dünyada artık Yahudilerin can güvenliği yok.
Yani Türkiye'de çok yakın iki arkadaş, Yahudi arkadaşım var. Biri yayıncı, birisi de yine bizim sektöre yakın bir insan. Ya bunlar Türkiye'nin entelektüeli olan adamlar. Ha, biri seküler. Bütün dinlere mesafeli. Siyonistlerden tiksinir. Yani tiksinir tek kelimeyle. Ama şimdi Türk aydını, Türk entelektüeli Yahudi. Beni İsrail kavminden diyeyim en azından. Şimdi ta Danimarka'dan tutun Avrupa'nın her ülkesinde yaşıyorlar. Rusya'da yaşıyorlar, Azerbaycan, dünyanın her yerinde dağılmış durumdalar. Latin Amerika'da, Afrika'da, Asya'da, Avrupa'da her yerde varlar. Avustralya kıtasında. Bu da şu demek, demek ki bütün kıtalarda Yahudiler için hayat, güvenlik yok. Düşün, Yahudi jandarmasının kalbinde iki tane Yahudi diplomat öldürülüyorsa veya diplomatik elçilik görevlisi öldürülüyorsa, burada artık insanların bireysel olarak bazılarının artık bu vahşeti görme, duymaya sinirleri yetmiyor ve bu sinirlerini bir şekilde boşaltmaları lazım. Ama burada çok net söylüyorum. Sivil Yahudilere yönelik hepsini telin ediyoruz. Ben Yahudi sevici falan değilim. Hiçbir şey yani üstün ayrıcalık falan tanımıyorum. Savaşta taraf mı taraf değil mi? Şimdi ben isim hep söylüyorum. Siyonizme karşı olan Haaretz gazetesi ekibi var ve İsrail nüfusunun en az %40'ı böyle Siyonistlerden nefret ederler, tiksinirler. Bu insanları da mı bu Siyonistler, vahşiler gibi göreceğiz? Lütfen o konuda dikkatli olalım. Hele bizim Türkiye için. Mesela ben ismini vereyim. Doğan Kasadoğlu. Türkiye'de reklamcı. Ben çok net söylüyorum. Doğan Kasadoğlu'nun tırnağını 500 bin tane tengrici Türkçe'ye değiştirmem. Niye diyeceksiniz? Bakın adam bir röportaj veriyor. Kıbrıs Savaşı'nı anlatırken diyor ki işte bizim çıkarmayı biz Türkler öyle bir savaşçı milletiz ki, düşün adam bilinçaltından, biz Türkler öyle bir savaşçı milletiz ki diyor, onlara kök söktürdük diyor. Ben anlatıyor, devam ediyor. 15 Temmuz'a düşman olan biri, FETÖ'ye düşman olan biri. Şimdi Doğan Kasadoğlu Beni İsrail soyundandır diye, inanç olarak da Musevidir diye ben Doğan Kasadoğlu'nu öteki olarak görmem bir kere bir ahlaksızlığın ötesinde yasal olarak da suç. O benimle eşit haklara sahip, tekrar söylüyorum. İsminin üstüne basa basa Rıfat Bali sözünü ettiğim arkadaşım.
Seküler bir Beni İsrail'de. Ben Rıfat Bali'ni çok net söylüyorum. Düşünen, üreten ve birçok konuda fikirlerimiz çatışan bir insan. Ama bu ülkede düşünen, üreten aydınlardan bir tanesi. Şimdi ben Rıfat Bali'nin tırnağını, Doğan Kasatoğlu'nun tırnağını çok net söylüyorum. 500 bin tane tengrici Türkçe'de değiştirmem. Çünkü onlar hiçbir şey üretmiyorlar. Ülkede öteki nefret suçu üretiyorlar sadece. Ama Doğan Kasatoğlu gibi bir adam, Rıfat Bali gibi bir fikir üreten adam, bakın fikir üreten adam, düşmanım dahi olsa fikir üretiyor. Bu benim ülkemin geleceği için bir şey, bir kaygılar taşıyor ki bir şey üretiyor. Sadece benim ülkem değil, insanlık için bir kaygı taşıdığı için bir şey, fikir üretiyor. Şimdi bizim bu yurttaşlarımıza karşı, bu yurttaşlarımızın ibadethaneleri, iş yerleri, konutları, yani benim komşum eğer Yahudi bir esnaf varsa çok net söylüyorum. Onun dükkanını kendi dükkanımdan daha çok iyi korumam lazım. Çünkü adam bu ülkede esnaf ve 500 yıldır burada. 500 yıldır artık sosyal hayata olarak içe girdi. Düşün, Doğan Kasatoğlu ben Yahudiyim diyor. Evet. Ve adam anlatırken Kıbrıs çıkarmak, biz Türkler öyle savaşçı milletiz ki diyor. Şimdi siz düşünsel olarak bu zaten senden olmuş. Bir insanın, ben de Kürdüm ama Türk kimliğini, Türk dilini, Türkçeyi ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni çok net söylüyorum. Milyonlarca Türk'ten daha iyi. Ölümüne sahipleniyorum. Seküler Türklerden kaçı sahipleniyor? Bakın, Türklük veya aidiyet duygusu ırksal değildir. Bu bir kültürdür, bir düşüncenin sonucudur. Yani o yüzden evet, dünya artık Yahudiler için yaşanmaz yer haline geliyor. Biz ülkemizi o sapkın düşünceden korumalıyız. Özellikle gerçekten İslami hassasiyeti olan yurttaşlarımızın daha çok dikkat etmesi lazım. Onlar bizim emanetimiz. Bakın 500 yıldır iç içeyiz ve bizim emanetimiz. Ya işte dedesi şunu yaptı, bana ne? Bana ne derken onu unutmayalım, orada kalsa ama bu çocuğun ne suçu var? Şimdi Rıfat Bali'nin babası, dedesi, amcası, dayısı bizim Erzurum'da sürgüne yol Aşkale'de adamlar oralarda öldüler. Adamlar varlıklı diye mal varlığı koydular ki bunlar varlıklı değil. Orada öldüler Yahudiler, Ermeniler öldü ya. Garibim esnaf. Adamın diyelim aylık, yıllık cirosu 1 milyon lira getiriyorsun, 10 milyon vergi koyuyorsun. Ödemeyince git hadi Aşkale'de yol yaparak çalış. Kazma kazıyarak çalışıyor. O garibim esnaf, tüccar adam. O soğukta öldüler. Şimdi onlar da desin sizin dedeleriniz bizim dedelerimizi öldürdü, hadi biz düşmanız. Değil. Dedelerimizin hatasıydı. Yani Cumhuriyete karşıyım değil ama Cumhuriyet kadrosunun kurduğu Cumhuriyet kadrosunun ideolojisine tamamen karşıyım. Şimdi tutup o Cumhuriyet kadrosunun çocuklarıyla kavga mı etmem lazım? Hayır.
Birlikte üreteceğiz, birlikte tüketeceğiz, birlikte omuz omuza bir ülkeyi bir üst kademe daha çıkaracağız. Yani bu ülke için çalışırken ya ben Müslümanım, işte benim ülkemde örneğin diyelim AK Partiliysem, ulan %23 CHP'li var, ben niye bu ülke için kendimi feda edeyim dediğin anda zaten ülken kaybetmiştir. Çanakkale'ye gidin. Ben çocuklarımla her 18 Mart'tan önce Çanakkale'ye götürürüm. Mart'ın ikinci haftasında çocuklarımı götürürüm. Rum orada, yani Ermeni orada. Bizim şehitlerimiz arasında Yahudi orada. Yani biz bu gerçekleri bilen, bu gerçeklerle hareket etmek zorunda olan insanlarız. Ve gerçekten bu anlamda dünyada Türkler kadar toleranslı bir millet yok ve biz atamızın şanına layık olmalıyız. 500 yıldır onları katliamdan kurtarıp kabul ettik 500 sene önce. Biz yine o atalara layık olalım. Türk beklenendir lafını bizim atalarımız hayatına geçirdi, biz de hayatımıza geçirmemiz lazım. Biz Müslümanız, biz Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ın ümmetiyiz ayrıca. Hem Türk'üz, iki taraftan bize bir misyon var yani. Bir genetik, bir de inanç olarak. Benim adım Erdal, Ahmet, Muhammed, Mustafa, Kemal, Zeki neyse, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan Erdal ile Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan Doni, işte David, Hristiyan mı, herhangi Hristiyan Rum biri de olabilir, Ermeni biri de olur. Benim için yurttaşlık temelli ikisi de eşittir. Bu ülkeyi kim üretiyorsa, kim bir katma değer sağlıyorsa benim için o daha özeldir. Çok net söylüyorum. O Tengrici Türkçülerin sokakta dolaşıp bu ülkede fitne tohumları ekerek nefret suçunu meşrulaştırmaya çalışan Tengrici Türklerin tekrar söylüyorum. Alayını toplasanız Rıfat Bali'nin kaleminden damlayan bir damla mürekkebe değişmem. Rıfat Bali'nin o kalemindeki o mürekkep daha da kıymetli. Evet, dünya Batı yine Nazi köklerine dönüyor. Biz o hastalığa bulaşmayacağız. Bizim evladımız bize ne kadar emanetse bizim komşularımız da Türk, Kürt, Yahudi, Hristiyan, Mecusi fark etmez. Onlar da bizim evlatlarımız kadar bize emanettir. Tıpkı biz onlara emanet olduğumuz gibi. Evet, Siyonistlerin vahşi ruh hastalığı ideolojilerinin kurbanı sadece Müslümanlar olmadı. Yahudiler de kurban olmaya başladılar. Yazık. Gerçekten yazık. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın demeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Aşağıda da beğen butonuna basarsanız sevinirim. Hoşça kalın.